Sevgili dostlar merhaba. Ee, Bir foto altında yine karşınızdayım. Ee, önce bir açıklama yapmam lazım. Geçen hafta bu hafta bir bu haftaki yayın için bir sürpriz olacağını söylemiştim. Ee, nasip olmadı ama olacak yani. Ee, şöyle bir açıklama yapayım. Ee, bazı haftalar e, foto altını yalnız değil bir e, misafirim diyeyim, bir konuğumla beraber yapacağım. E, onlarla e, fotoğrafları değerlendireceğim. Bu misafirler böyle çok bildiğiniz yorumcular, e, işte gazeteciler e, olmayacak, uzmanlar olmayacak. E, olayın e, kahramanlarını e, çıkarmaya çalışacağım. E, beraber yorumlamaya çalışacağız. İnşallah e, ilk şeyi haftaya yaparsak daha net anlaşılır. E, diyerek başlayalım. Biliyorsunuz okullar e, açıldı arkadaşlar. Ee, eskiden mesela bir yaşı bizim olanlar ve ellinin üzerinde olanlar hatırlar. Ee, özellikle zorluk döneminde, bu yokluk döneminde yetmişli yıllarda ilkokula gidenler çok iyi hatırlarlar. Ee, işte sobalı şeylere evlerden odun kömür götürürlerdi mesela, istenirdi. Ee, mesela özellikle köy okullarında e, çocuklar okullara yumurta götürürdü, e, işte süt götürürdü, yoğurt götürürdü. Bir yokluğun e, şeyiydi, getirdiği bir şeydi. Herkeste olmadığı için e, bir alışkanlık vardı. Tabii sonra gelişti, dünyada gelişti, Türkiye'de gelişti, eğitim ilerledi. Fakat maalesef bu son dönemde sanki tekrar şey tersine döndü gibi. E, şimdi size e, görüyorsunuz arkada e, ana <laughs> sınıfına kayıtta e, belge isteniyor. Yani işte biliyorsunuz işte nüfus kağıdı örneği istenir, ikametgah istenir, bilmem ne olur. Zafer'cim biraz aşağı kayabilirsek, e, bu artık yeni şeyler eklenmiş bu son dönemde. Aslında ekonomimizin durumunu göstermesi açısından da. Mesela on ikili tuvalet kağıdı, e, on ikili kağıt havlu, A dört, iki şişe kolonya. E, nedense kolonyanın da markasını yazmışlar. Herhalde bu çakma merdiven altı olmasın diye. Yoksa hani bir reklam reklam işi olduğunu düşünmüyorum. Ee, ıslak mendil istiyorlar. Bunlar zaten ıslak mendil olsun olmasın herhalde her çocuğun çantasında vardır. Çamaşır suyu istiyorlar. Ee, solo peçete. Yani burada gördüğünüz gibi ilk üç madde sadece aslında evrak, belge. Gerisi ihtiyaç yani. Ee, bunları ne şeyde isteyecekler bilmiyorum. Ee, aslında Türkiye'nin, Türk eğitiminin düştüğü hazin durumu gösteren bir şey bu. Diyerek bu haftaki yayınımıza başlayalım isterseniz, hazırsanız. Hadi bismillah.
Evet, biliyorsunuz pandemi dolayısıyla e, hastanelerimiz neredeyse e, full. Yani her ne kadar Sağlık Bakanımız aksini söylüyorsa da e, şeylerin bile, e, diğer bölüm ameliyathanelerin bile yoğun bakıma çevrildiğini e, söylüyor e, orada çalışan insanlar. E, şu resimde gördüğünüz Heybeliada'daki e, aslında e, pandemi hastanesi, sanatoryum bu. E, bu sanatoryum e, epeydir Heybeliada'da aslında muazzam bir ortam. Gördüğünüz gibi tam bir karantina yeri aslında. Yani bulunmayacak bir şey, hazır bir bina. Fakat nedense iktidar e, bunu e, Sağlık Bakanlığı'ndan alıp Diyanet'e devretti. Yani böyle garip şeyler oluyor. Türkiye e, korona kriziyle, salgınla perişan haldeyken e, hastanelerde, yoğun bakımlarda, acil servislerde yer kalmamışken Heybeliada, bunun bahçesini e, şey filminde, Yılmaz Erdoğan'ın e, Kelebeğin Rüyası filminde görebilirsiniz. Oradaki e, verem olan iki tane e, verem olan bir genç çocuğu buraya yatırıyorlardı. Burada çekmişti zannedersem. Muazzam bir şey. Tabiatla iç içe, aslında doğal bir tedavi merkezi yani. Ee, özellikle bu karantina salgın meselelerinde önemli bir yer. E, aklıma diğer şeyler geldi. Mesela hatırlayacaksınız, Atatürk Havalimanı ki dünyanın dördüncü en iyi havalimanı seçilmişti. Nedense kapatıldı, İstanbul Havalimanı açıldı tuhaf şekilde. Daha da korkunç bir şey yaptılar. Havalimanının pistine pandemi hastanesi açacağız diye beton betonları kırdılar. Oraya böyle şeyler yaptılar. Ve burada açılmadı aksine enteresan bir şekilde. E sözde işte kırk beş günde açılacaktı falan filan gibi. E, açılmadı yani. Düşünün, milyarlık bir havalimanı iptal ediyorsunuz. Çalışan ve dünyanın en iyilerinde ilk beşe giren bir havalimanı. Ve pisti kırıyorsunuz. Yani o kadar bina varken. Şu gördüğünüz de Şişli, Şişli Hastanesi, Şişli Etfal Hastanesi. Bu da mesela on yıldır bitip e, bitmedi yani. Nedense enteresan şekilde, tabii enteresan dedikodular var. Yani yanlış zemine yapıldığı, zeminin kaydığı falan diyor, deniyor. Aslında iki bin on sekizde açılacağı söyleniyordu ama açılmadı bir türlü. Ee, Buna rağmen e, iktidar e, şeydeki Heybeliada'daki sanatoryuma göz dikmiş. Ha, şimdi Diyanet şöyle bir şey dedi, yani isterseniz almayalım falan filan. E, <laughs> öyle öyle şey yok yani. Ve sanki böyle e, bir tabak yemek bağışlanmış gibi e, bir üst akıl, bir e, aklı başında bir, bir takım insanlar ya biz ne yapıyoruz diye sorması lazım. E, maalesef e, pandeminin böyle bir mekan problemi de var. Yani şehir hastaneleri, bir sürü e, çalışmayan, açılmayan hastane, işlevsiz hastane. Yazık, günah yani. İkinci e, şeye geçelim. Yani bu şartlarda bu işte birinci dosyayı hatırlıyorsunuz. E, şeydi, jenerikten önce size şey yapmıştım. E, okullarda e, tuvalet kağıdından işte çamaşır suyuna kadar isteniyor. E, sokakta yatan bir çocuk görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kağıt toplayıcı ve yorgun düşmüş. Bu geçen hafta İstanbul'da çekildi bu fotoğraf. Yani Türkiye'nin e, bu, bu tabii bu görselleri, bu tabloları e, havuz medyasında görmek mümkün değil. Yani tıpkı e, çöplerden toplanılan e, yemekler gibi. E, yani bu, bu burası işte Cumhurbaşkanı çıkıp e, ekonomimiz raya oturuyor, tekrar şahlanıyoruz, uçuyoruz derken e, çok da uçuyor gibi bir görüntü değil bu aslında. Yani görüyorsunuz. E, bu, bu millet hakikaten perişan durumda. E, maalesef pandemiyi bilmem ne falan dinlemeden e, çöplerden açlar bu insanlar. Bu insanlara maske takın, bu insanlara sokağa çıkmayın, mesafeye uyun falan filan diyemezsiniz. Yani şimdi buradaki o çocuğa bakın yani. Bir önceki fotoğrafta Zafer'cim, çocuk çöpten aldığı bir şeyi, biberi tanımlamaya çalışıyor yani. Yani içim parçalandı, açık söyleyeyim size. İnsan üzülüyor. Ha bu arada pandemiyle ilgili ilginç şeyler de yapılıyor. Üçüncü dosyamıza <laughs> geçecek olursak bu çok enteresan. Biliyorsunuz dünyada e, bu yeni normlar deniyor. Mesela işte Ta- Tayvan'da böyle, yani yemek yemekler böyle, restoranlar böyle, bölmelerde e, sürekli kontrolörler geziyor. E, işte Endonezya'da başka bir şey, çalışırken bile e, araya mesafeler konulmuş, birer işçinin çalıştığı yer boş bırakılmış. E, ona göre düzenleniyor. E, işte başka bir yerde, burada Jakarta zannedersem, e, Mesela araba, arabanın şeyi bu. E, burası İngiltere, e, piknik şeyleri böyle. E, kurumu piknikte böyle daireler çizmişler, piknik yapıyorlar. E bir de bir gel bakalım, e, bizim şeye bakalım. <laughs> Bu bin beş yüz, bin beş yüz kişilik bir düğün bu. Ve bunu yapan A K P'li vekil yani. Görün yani enteresan bir şekilde. E, bu arkadaşlar e, şey diyorlar yani pişman değiliz yani biz diyorlar, bir sıkıntı yok. E, bu da dolmuş yani görüyorsunuz. E, maske var hepsinde aslında. Kurala uyuyor gibi görünüyor ama e, maskeli izdiham yani. Böyle olunca e, çok ilginç bir haber geldi. Geçen gün Samsun'da <laughs> şu gördüğünüz kahvede e, pandemi döneminde nasıl okey oynarız diye düşünmüşler. İlginç bir şey şu, e, bu bunu düşünen arkadaş e, on dokuz Mayıs Üniversitesi öğretim üyesi Mustafa Türkmen. Artık nasıl bir kahvehane bağımlılığı varsa erkekler bilirler bu bağımlılığı. Yani oranın dumanından mı sesinden mi bilmem. Ee, Mustafa Türkmen'le kahvehane sahibi Yavuz Selim Çakırtaş. Ee, biraz şeye gelirsek Yavuz Selim Çakırtaş'ı göreceksiniz. Yani sanki e, <laughs> korona virüsünün aşısını bulmuş gibi de böyle mutlulukla gülümsüyor arkada. Ee, artık içiniz rahat bir şekilde kahveye gelip okey oynayabilirsiniz. Bu arada detaylar çok orijinal. Arkada mesela görüyorsunuz pencere de açık, havalandırma da yapılıyor. Maskeler kapalı. Gerçi bizim abimiz e, kendi burnunu ağzını açmış ama e, şeyler hakikaten işte Türkiye gerçekleriyle uymayan masada işte sigara migara da yok yani. Mesela cep telefonu da yok. Enteresan. Çok orijinal bir şey değil. Ve bunu basın toplantısıyla duyurdular arkadaşlar. Yani bizim artık e, pandemili şey e, pandemi kahvehanelerimiz var arkadaşlar. Yani her türlü kurala uyulduğu okey oynayabiliriz rahatlıkla, e, okey atılabilir. Hatta geçen bir arkadaş espri yaptı. Taş çalmak da zorlaşır böyle bir şeyde. Bu, bu mesela sadece bu işe yarasa bile Türkiye'de çok ciddi bir tartışmanın önünü alır diye düşünüyorum. Dördüncü şeye geçelim. Yine maalesef pandemiyle sürekli konuşuyoruz arkadaşlar. Bu gördüğünüz e, bir din adamı. Urfa Siverek'te görevli OsmanÇilenti köy köy imamı. Köy imamı aslında e, şeyle, Diyanet'le çok anlaşamıyor. Çok da Müftü Efendi ile, e, Urfa müftüsüyle, Siverek müftüsüyle çok anlaşamadığı için biraz çatışıyor yani, biraz şey oluyor. Ve bir ceza veriyorlar. Ne ceza veriyorlar biliyor musunuz Osman Hoca'ya? Ee, koronadan vefat edenlerin cenazelerini yıkama görevi veriyorlar.
Ve e, iki hafta boyunca e, her gün e, geliyor işte beş kişi, on kişi neyse artık. E, koruyucu elbise de vermiyorlar doğru düzgün. Ve doğal olarak e, Osman Hoca, Osman Çilenti koronaya yakalandı arkadaşlar. Ve maalesef iki üç gün önce de vefat etti. Ceza olarak ölümü böyle verdiler yani. E, müftülük cenazeye katılmadı, e, cenaze haberi duyurulmadı. Hatta Osman Hoca'nın koronadan vefat ettiği bile gizlendi maalesef yani. Böyle de tuhaf bir şey tarihe geçti. Beşinci dosyamıza geçelim arkadaşlar. E, biliyorsunuz e, Uşak. Uşak'ta on iki ilde, yani bu kadar Türkiye'nin problemi varken e, bir iktidar ve onun gizli ortağı e, Uşak Üniversitesi'nde okuyan yirmi, yirmi altı kız öğrenciyi Uşak Emniyet Müdürlüğü'nde günlerce, üç gün, dört gün gözaltına aldı ve ailelerine, avukatlarına hiçbirine görüşme izni vermedi yani. Bunların suç, öğrencilere yönlendirilen suçlamalar da piknik yapmak, işte arkadaşıyla haberleşmek, selamlaşmak, böyle tuhaf bir şeydi. Esas ama şey şu, Uşak Emniyet Müdürlüğü'nde bu çocuklara çıplak arama dahil her türlü taciz, her türlü işkence yapıldı yani. E bu A K P'nin e, bir e, Müslümanlık derdi, İslam derdinde olan bir iktidarın silemeyeceği bir kara leke olarak tarihe geçti yani. Şu fotoğraf, şu görsel, inanın e, tarih boyunca bu siyasal İslamcılar diyoruz. Bazıları rahatsız oluyor ama e, bu e, İslamcıların e, boyunlarında bir e, kara levha olarak duracak arkadaşlar. Yani gencecik on dokuz yirmi yaşında çocuklara pikniğin bilmem neyin hesabını sormak yani. Bu aileleri de kapı önünde dört gün boyunca çocuklarına ne oldu bitti onları şey yapıyorlar. Daha bu çocuklar tabii hepsi haya sahibi çocuklar. Hepsi yaşadıkları şoku atlatmamışlar. E, utançlarından daha da anlatmıyorlar yapılan iğrenç şeyleri. Hakikaten e, ben şahsen e, okurken e, insanlığımdan utandım. E, bu işkencecileri tarih kaydediyordur. Bu, bu emir kulları, yani kendilerine emir aldıklarını söyleyecekler zamanı gelince ama bundan kurtulmak mümkün değil. Bunun hesabını verecekler. Evet, günün son dosyasına geçebiliriz arkadaşlar. E, hakikaten adaletsiz bir dünyada yaşıyoruz. E, Uğur Gallen isimli bir kolaj, bir tasarımcı arkadaş muazzam bir çalışma yapmış. Sizleri o çalışmayla baş başa bırakmak istiyorum arkadaşlar. E, fotoğraflar split yapılarak, yani yarısı farklı yarısı farklı bir espriyle e, split yapılarak kullanılmış. E, ben çok etkilendim şahsen. Hakikaten o e, bizim programlarımızda vermeye çalıştığımız o kontrastı muazzam yakalamış e, sanatçı Uğur Gallen. Şimdi hepinizi onunla baş başa bırakırken haftaya görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.